Ümmeti Muhammed olarak bize düşen birlik ve beraberlik içinde hareket etmektir. Kardeşlik hukukumuzu canlı tutmaktır. Filistinli kardeşlerimizin haklı mücadelesinde onlara maddi ve manevi destek olmaktır. İşgal edilen topraklarına yeniden kavuşmaları için topyekün gayret göstermektir. Hak ve adalet mücadelesi verirken İslam'ın koyduğu sınırları asla aşmamaktır. Yanlış ve yanıltıcı bilgi ve paylaşımlara itibar etmemektir. Her alanda güçlü olmak ve yeryüzünde adalet ve merhametin teminatı olacak bir medeniyeti yeniden inşa etmek için var gücümüzle çalışmaktır. Aziz din kardeşlerim, mübarek Cuma gününün şu icabet vaktinde Rabbimize gönülden dua edelim. Allah'ım, bütün dünyanın gözü önünde topluca katledilen mağdur ve mazlum Filistinli kardeşlerimize yardım eyle. Yeryüzünde zulme uğrayan tüm mazlumlara imdat eyle. Vatanımızı, milletimizi ve bütün insanlığı her türlü kötülükten muhafaza eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik, feraset ve basiret ihsan eyle. Amin. Cumamız mübarek olsun.